İran İslam Cumhuriyeti Batı Azerbaycan Genel Valisi Muhammad Sadek Motamedyan beraberindeki heyetle birlikte Gaziantep Valisi Kemal Çeber'i valilikte ziyaret ederek bir süre görüşme yaptı. Gaziantep Valisi Kemal Çeber ise Batı Azerbaycan Genel Valisi ve onun çok değerli heyetini misafir etmekten son derece mutlu olduklarını dile getirerek Gaziantep'te çok verimli, çok samimi ve çok dostça bir sohbet gerçekleştirdiklerini söyledi.
Kıymetli valimizi, Batı Azerbaycan valimizi ve onun çok değerli heyetini misafir etmekten son derece mutlu olduk Gaziantep'te. Çok verimli, çok samimi ve çok dostça bir sohbetimiz oldu. Aslında bizim tarihimizin, kültürümüzün, dinimizin ve ortak bileşenlerimizin bize emrettiklerini konuştuk. Batı Azerbaycan'ın zaten bildiğimiz o güzel özelliklerini valimizden ve kıymetli heyetinden bir kez daha dinledik. Biz de onlara Gaziantep'i anlattık bir kez daha ve gördük ki birlikte yapabileceğimiz çok şey var. Sanayide, tarımda, ticarette, turizmde, sosyal alanda birçok işbirliği meselesini konuştuk ve inşallah iki ülkenin de hem cumhurbaşkanları hem üst düzeyde, daha üst düzeyde çok yakında gerçekleşecek temaslara uygun olarak biz de hareket edeceğiz ve inşallah karşılıklı görüşmelerimiz özel bazı bağlantılar da kurmak kaydıyla devam edecek ve çok verimli iki ilin de, iki bölgenin de, iki ülkenin de çok hayrına olan faaliyetler yapacağız. Bu anlamda tekrar kıymetli Genel Valimize, Batı Azerbaycan Valimize ve heyetlerine ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Onların nezdinde hem kendilerini hem de tüm Batı Azerbaycanlı kardeşlerimizi, İranlı kardeşlerimizi her zaman Gaziantep'te ağırlamaya hazır olduğumuzu, bundan mutluluk duyacağımızı belirtiyorum ve herkese sevgilerimi sunuyorum.
خب ما امروز دیداری رو با والی محترم Gaziantep داشتیم و در رابطه با زمینه‌های و شناسایی در واقع ظرفیت‌های مشترک اقتصادی گفتگویی رو داشتیم.
Biz bugün Sayın Gaziantep Valimizle bir görüşümüz oldu ve bu konuda yeni endüstriyel bölgelerde ve yeni sanayiler bölgesinde yeni bir işbirlikleriyle görüştük ve onlarla bu konuda alışveriş yaptık. İşbirliği yaptık.
خب مهم‌ترین موضوعاتی که در این گفتگو مطرح شد، در واقع معرفی ظرفیت‌ها و پتانسیل‌های دو استان بود که در بخش‌های صنعتی، کشاورزی، گردشگری مباحثی مطرح شد.
Ve bu konularda tarımsal, bölge, kültürel, ekonomikal ve her şey bu bölümlerde bizim ustanlar, bizim illerimizin potansiyelleriyle birlikte görüştük.
خب استان Gaziantep به عنوان یکی از قطب‌های مهم صنعتی کشور جمهوری ترکیه محسوب میشه، شاید اولین قطب در آناتولی جنوبی و شرقی و پنجمین قطب اقتصادی جمهوری ترکیه محسوب میشه.
Yani biz Gaziantep'i Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun içerisinde ilk sanayi ve endüstriyel bölge tanıyarak ve Türkiye çapında da ilk 5'te olan bir büyük bir il tanıyoruz ekonomik sahasında.
خب آذربایجان غربی هم خب ظرفیت‌های بسیار خوبی در حوزه‌های تجارت بین‌الملل و همینطور حوزه‌های معدنی، گردشگری و کشاورزی داره. طبیعتاً انشالله امیدواریم بتونیم با شناسایی همکاری‌های مشترک روابط و فصل نوین همکاری رو رقم بزنیم.
Batı Azerbaycan ili olarak da biz yani kendi stratejik bölge olarak İran'da tanınıyoruz ve bu sorunda da biz kendi varlıklarımız ve potansiyellerimizle ve Gaziantep ve genelde Türkiye Cumhuriyeti olarak yeni bir işbirlikleri için yeni bir çağ açmakta düşünüyoruz bu konuda.
بنا شد انشالله اتاق‌های بازرگانی دو طرف نشست‌های مشترکی رو برگزار کنند و سرفصل‌های همکاری احصا بشه و هر دو طرف هم رسما دعوت کردیم که انشالله تبادل هیئت رسمی رو در جهت توسعه همکاری‌های همه جانبه داشته باشیم.
İki ülke ticaret odaları başkanları, Urumiye ve Gaziantep başkanlarıyla birbirlerine görüşülmesi ve bu konuda da bunun yani gelişinde de iki taraftan da davet olunduk. Diğer bir büyük bir heyetle biz Gaziantep Sayın Valimizi ve heyetini Batı Azerbaycan'da davet ettik ve onları bekliyoruz her zaman gelirlerse.
از میزبانی جناب آقای والی هم تشکر می‌کنم و مسئولیت جدید ایشون رو به عنوان والی این استان تبریک می‌گم و آرزوی موفقیت برای ایشون دارم.
Yine Sayın Gaziantep Valimize samimane teşekkürlerimi ifade ediyorum ve kendilerini yeni valilik döneminde inşallah çok verimli olarak samimiyetimle tebrik arz ediyorum ve inşallah daha verimli bir görevler olur.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Hey, true, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha.